Toplantısı sona ermişti. Muhabir arkadaşımız Özge Nur İlbey süreci takip ediyor ve bizlere şimdi detayları aktaracak. Özge Nur, kolaylıklar diliyorum sana ve kameraman arkadaşımız Gülce'ye. Sözü hemen sana bırakıyorum. Yaş toplantısı sona erdi. Ne kararlar alındı, neler var gelişmeler? Buyur, söz sende.
Mine, kritik Yüksek Askeri Şura toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında saatler on iki sıfır dokuzu gösterdiğinde Beştepe'de toplanmıştı. Dakikalar öncesinde ise Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan kararlar açıklandı. İletişim Başkanlığı yazılı bir açıklama yaptı burada alınan kararlara ilişkin. Neden kritik toplantı diyoruz? Çünkü geçtiğimiz ay, yani çok kısa bir süre önce Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili meclisten bir yasa geçmişti, bir düzenleme geçmişti. Bu düzenlemenin ardından gerçekleştirilen ilk Yüksek Askeri Şura toplantısıydı. Bugün sona erdirilen toplantı bu bakımdan da oldukça kritikti. Kuvvet komutanlıklarında herhangi bir değişiklik beklenmiyordu. Zira öyle de oldu. E, İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde geçerli olmak üzere otuz iki general ve amiral bir üst rütbeye, altmış bir albay ise general ve amiralliğe yükseltilmiştir ifadesi kullanıldı. yirmi dokuz generalin görev süreleri bir yıl, dört yüz yetmiş sekiz albayın görev süreleri ise iki yıl süreyle uzatılmıştır. iki general yaş haddi nedeniyle bir Eylül iki bin yirmi beş tarihinden kırk üç general ve amiral kadrosuzluk nedeniyle otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olmak üzere emekliye sevk edilmiştir ifadesi kullanıldı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildiğinden Genelkurmay Başkanlığı'na Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na birinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel atanmıştır ifadesi kullanıldı. Yeniden altını çizelim. Bugün yaş toplantısının ardından alınan kararlar açıklandı. En önemli maddelerden birisiydi. Yineleyelim. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi ve Genelkurmay Başkanlığı'na Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ise birinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel atandı. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun görev sürelerinin bir yıl süreyle uzatılmasına karar verildi. Yine yapılan yazılı açıklamada e, söylendi. Halen üç yüz on altı olan general ve amiral sayısı otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla üç yüz otuz iki olacak. Sebebini de açıklayalım. E, şöyle ki Yaş haddi sebebiyle bir düzenleme yapılmıştı. Bu düzenleme ile birlikte generallerde bir artış olacaktı. Bu bakımdan da amiral ve generallerde şu an üç yüz on altı olan general ve amiral sayısı bu düzenleme sebebiyle otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde üç yüz otuz ikiye yükseltilmiş olacak. Az önce söyledik, en önemli kararlardan birisiydi. Yeniden altını çizmekte fayda var. Genelkurmay Başkanı Oramiral, düzeltiyorum, Orgeneral Metin Gürak kadrosuzluk nedeniyle emekliliğe sevk edildi. Genelkurmay Başkanlığı'na Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu atandı ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ise birinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel'in atandığı açıklanmış oldu yapılan İletişim Başkanlığı'ndan gelen açıklamaya göre. Şu madde de yine önemli, bunu da söyleyelim. Bir üst rütbeye yüksel, yükselen, görev süreleri uzatılan general, amiral ve albayların yeni rütbe ve görevlerinin milletimize, devletimize hayırlı olması dilendi yapılan açıklamada ve burada büyük bir özveri ve onurla görevini sürdürenlere ve sürelerini tamamlayarak emekliye ayrılacak olan general, amiral ve albaylara ise hizmetlerinden dolayı teşekkür edildi. Mine, özetleyecek olursak bugün Yüksek Askeri Şura toplantısı gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de gerçekleştirildi bu toplantı ve dediğimiz gibi kritik bir toplantıydı. Aslına bakarsan e, kuvvet komutanlarında bir değişiklik beklenmiyordu e, konuşulan bilgilere göre. Ancak Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildi ve Genelkurmay Başkanlığı'na ise Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu atanmış oldu. Selçuk Bayraktaroğlu'nun yerine ise eski görevine ise yani Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ise birinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Tokel atanmış oldu.
Özge Nur, çok teşekkür ederim sana, bizlere detayları aktardın. Sana da ve ekip arkadaşımız Gülce'ye kolaylıklar diliyorum.